Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsveç'in NATO üyeliği için NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nden baskılar gelmeye devam ediyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı O'Brien, Türkiye Parlamentosu'nun İsveç'in üyeliğini en kısa sürede onaylamasını beklediğini söyledi. NATO üyeliği için Türkiye'nin onayını bekleyen İsveç için NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklamalar gelmeye devam ediyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg yaptığı son dakika açıklamasında İsveç'in NATO üyeliğine değindi. Stoltenberg, Türkiye Parlamentosu'nun İsveç'in üyeliğini en kısa sürede onaylamasını beklediğini belirtti. Türkiye'nin terörizmle ilgili güvenlik endişelerini unutmamaları gerektiğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı James O'Brien, İsveç'in çok yakında NATO üyesi olacağını ve o anı iple çektiklerini söyledi. James O'Brien, NATO Dışişleri Bakanları toplantısı öncesinde, telekonferans yoluyla düzenlediği basın briefinginde, gazetecilerin sorularını yanıtladı. İsveç'in ittifakın otuz ikinci üyesi olmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. İsveç ilk günden itibaren ittifaka çok büyük katkı sağlayacaktır, diyen O'Brien, sözlerini şöyle sürdürdü. Türk ve Macar müttefiklerimiz bize onay sürecini engelleyecek esaslı bir sorun bulunmadığını, sadece onayı sağlayacak oyları toplamaya çalıştıklarını söylediler. Biz artık harekete geçme zamanının geldiğini, gecikmenin hiçbir fayda sağlamayacağını ilettik. İsveç'in çok yakında ittifaka üye olmasını öngörüyoruz. O anı iple çekiyoruz.